Siyasi belirsizliğin yaşandığı İtalya'da Cumhurbaşkanı Giorgio Napolitano hükümeti kurma görevini Demokrat Parti Genel Sekreter Yardımcısı Enrico Letta'ya verdi. kırk altı yaşındaki Letta partisinin siyasi reformlar gerçekleştirecek her türlü hükümete destek vereceğini söyledi. Letta seçim yasasının da değiştirilmesi gerektiğini belirtti.
Ecco perché
İtalya'da yeni ve farklı bir siyasi sistemin oluşturulması için elimden gelen her şeyi yapacağım.
vicenda possa uscire
Parlamentonun üye sayısını azaltmak için gerekli bütün kurumsal reformları yapacağım.
necessaria per ridurre il numero dei parlamentari.
Letta hükümeti kurma görüşmelerine yarın Temsilciler Meclisi'nde siyasi güçlerle konuşarak başlayacağını ifade etti. Dün yemin ederek ikinci dönemine başlayan İtalya Cumhurbaşkanı Napolitano, Letta'ya güveninin tam olduğunu söyledi.
Io ho piena
Letta'nın gösterdiği çabaya güveniyorum ve gerekli olan başarıya ulaşacağına inanıyorum.
Letta e
Şu anda karşı karşıya olduğumuz durumda hükümet için başka alternatif başarı yok.
la prospettiva che si è aperta non ha alternative.
İtalya'da genel seçimlerin üzerinden iki aylık bir süre geçmesine karşın hala hükümet kurulamadı. Ülkede geniş tabanlı bir koalisyon hükümetinin oluşturulması bekleniyor.